Piyush. Gel. Omi önemli bir tören yapacak. Hadi.
Omi abi, beni lütfen anlamaya çalış.
Ben açıklarım ona. Kalk hadi. Omkar yalnız kalmalı. Sen gel bana yardım et. Hadi. Ne bekliyorsun?
Mayura evlendikten sonra bir dost buldu. Mayura herkesin arkadaş olmak isteyeceği kadar tatlı biri. Derler ya, iki beden bir ruh gibi.
Anne ne istersen yap. Ama karım hakkında gerçek ne, bunu öğrenmeliyim. Bakalım işin aslı neymiş? Öğreneceğiz. Anne, bana dua et.
Her zaman.
Güzelliğine ve sana deliler gibi aşıktım. Ama şimdi Mayura, şüphelerimde haklı mıyım değil miyim öğreneceğim. Göreceğiz.
Ben onların arasını bozmaya çalışıyorum. Ama onlar hala hareketleriyle sevgi gösterisi yapıyor.
Mayura, o temiz ellerinle tören için Hindistan cevizi getirir misin?
Tabii.
Hadi gelin. Daha yapılacak çok şey var. Henüz bitmedi. Sancay, yapman gerekeni biliyorsun. Hadi. Piyush, nereye böyle?
Abimle konuşacağım.
Onunla sonra konuşursunuz. Bir yere gittiği yok ki. Sen git Sancay'a yardım et. Hadi. Daha ne duruyorsun? Ha? Hadi.
Sadece bir şey öğrenmek istiyorum. Bana hala sadık mısın? Değil misin? elli bin rupilik çek. Hastanenize bağış olarak görün. Yoksullar için bir muayenehane açın.
Çok teşekkür ederiz.
Kapıda bekleyeceğim. Kimse gelmeyecek. Ama çabuk olun. Ha?
Tabii efendim.
Hadi işinize.
Bay Omkar gerçekten çok tuhaf biri. Karısı harika bir insan ama o ondan şüpheleniyor.
Herkes nerede? Geçen sefer de ona töreni yanlış şekilde yaptırdılar. Omkar ve annesi yine işaret diliyle konuşmaya başladı. Acaba neler dönüyor?
Piyush, ne oldu? Gerginsin. Sen sürekli gülümserdin. Ne oldu? Problem ne?
Sancay abi, benim de olanlar hakkında bir fikrim yok. Belki sen biliyorsundur. Omi abim sana gelip benimle ilgili bir şey söyledi mi acaba?
Na hayır. Hem sen Omkar'ın her şeyisin. Seninle hiçbir problemi olmaz.
Ben de bu yüzden endişeliyim. Kesin büyük bir hata yaptım. Bu yüzden bana böyle tuhaf davranıyor. Anlayamıyorum.
Bak Piyush, içindekileri dışarı dökmezsen eğer yanlış anlaşılmaları düzeltmen mümkün olmaz. Omi ile konuş. Seni anlayacağına eminim. Tamam mı? Ve bana da haber ver.
Hey! Ne böyle gezinip duruyorsun? Ha? Bir kanat çırpman eksik. Git kocana yardım et biraz. Boş durma da işe yara. Boş boş dolaşıp durma. Bu tarafa. Oraya değil. Kendini zeki mi sanıyorsun ha? Hayır. Ne oldu? Yoksa daha... Bakın. Kendine geliyor. Ne olacak?
Hanımefendi, bunu ona baygınken yapmamızı söylemiştiniz. Kendine gelirse nasıl yapacağız?
Bu kadar zamandır ne yapıyordunuz? Hadi çabuk olun.
Tamam, tamam merak etmeyin.
Omkar abim burada değil. Herhalde odasındadır. Onu hemen bulup konuşmam gerekiyor.
Kızım, canım. Sen iyi misin? Ne oldu kızım? Mayura, canım.
Anne, Mayura'ya ne oldu?
Kıl payı kurtulduk. Hepsi tam zamanında bitti. Doktorlar da gitti. Bakalım rapor ne söyleyecek.
İyi misin? Ha?
Aa, anne bana... Ben buraya... B- bana ne oldu anneciğim? Nedense hiçbir şey hatırlayamıyorum.
Daha yeni kendine geldin kızım. Kalkarken dikkatli ol canım. Sürekli bayılıp duruyorsun. Ha? Korkma. Her şey yolunda. Endişelenecek bir şey yok.
Anne, bugün Mayura'nın hiçbir şeyi yoktu ki.
Öyle mi? Neden? Bayılmadan önce boynuz falan mı çıkması gerekiyordu? Bayıldı işte. Saçmalama artık. Biraz düşün.
Piyush.
Mayura, bugün her şey çok tuhaf. Evdekiler çok garip.
Piyush, ben sana dün söylemiştim ya. O bez örtü mevzundan sonra her şey çok tuhaf bir hale büründü. Sana söylemiştim. Dün o odada mahsur kaldığımızda çok korktum. Şimdi de aynı şekilde hissediyorum. Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Ancak Mayura'nın bana sadık olup olmadığını öğrenince huzur içinde nefes alabileceğim. Ve eğer bu olmazsa şimdiden söyleyeyim. Bir daha huzur içinde nefes alamayacağım.
Şimdi bunları boş ver. Daha iyi misin sen?
Bilmiyorum, başım. Doktor mu? Doktorun kimliği. Doktor falan mı geldi? Haberim yoktu. Annemle Omkar da söylemedi. Tamam. Ben birden bayılmıştım. Onlar da doktoru çağırmışlar. En son bayıldığımda Omkar benim için çok endişelenmiş ve gece boyu da dua etmişti. Omkar benim için çok endişeleniyor. Beni çok önemsiyor. Nasıl bir iyilik yaptım da böyle bir kocam oldu acaba? Dünyanın en iyi kocasına sahibim ben.
Kendine dikkat et.
Omi, yarın aklındaki bütün soruların cevabını alacaksın oğlum.
Mayura sadece ve sadece bana ait. Sadık olup olmadığını öğrenmem de çok önemli benim için.
Yarınki sonuçlarla birlikte aynı zamanda Mayura gerçekten benim mi değil mi öğreneceğiz. Bana sadık mı? Değil mi? Yarın törenler bitiyor. Tepeden tırnağa törenle ilgilendim. Şimdi Tanrı'ya son bir kez daha dua edeceğim. Bu cevaplar benim hayatımı değiştirecek. Benim hayatım alacağım cevaplara göre şekillenecek. Bakalım Mayura'yı zorla mı elde etmişim, yoksa o gerçekten de bana mı ait? Bunun cevabını öğrenmem gerekiyor.
Ben her şeyi biliyorum Omkar. Yapmış olduğun her şeyi biliyorum artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.